Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yarışma yapacağız. Yarışmanın adı da Kim Milyoner ol- Olmak İster? Evet. İlk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuz Dynamike şapkasında şapkasının içinde ne var? A. Ördek. B. Dinamit. C. Yüzük. D. Dart. Size bir süre veriyorum. Size on saniye süre veriyorum arkadaşlar. Şu an başlamıştı bile. Evet. Cevap vermeniz için on saniye. Evet. Cevabınızı verdiyseniz diğer soruya geçin. Ha bu arada arkadaşlar sorunun cevabı A. Ördekti. Evet. İkinci soruya geçelim. Boğa'nın yeni gelen kostümünün adı nedir? A. Mısır Boğa. B. İmparator Boğa. C. Horus Boğa. D. Tanrı Boğa. Bekleme Bek on saniye süre veriyorum size. Evet. Evet. Süremiz oldu. Cevabımız C. Horus Boğa'ydı. Evet. Üçüncü soruya geçelim. Üçüncü sorumuz iki bin taş kaç liraya satılmaktadır? A. üç yüz doksan dokuz T L. B. dört yüz doksan dokuz T L. C. beş yüz doksan dokuz T L. dört yüz doksan dokuz D. D. altı yüz doksan dokuz T L. Evet. Cevap vermeniz için size süre veriyorum. Evet. Süremiz doldu. Cevabımız D. altı yüz doksan dokuz T L'ydi. Evet. Hemen diğer soru, soruya geçelim. Evet arkadaşlar, diğer sorumuz yüz elli altın kaç elmasa satılmaktadır? A. on elmasa. B. yirmi elmasa. C. otuz elmasa. D. kırk elmasa. Evet. Cevap vermeniz için size on saniye süre veriyorum.
Evet. Süremiz doldu. Cevabımız gelsin. Evet. Cevabımız B şıkkı yirmi elmastı. Hemen diğer bir soruya geçelim. Evet arkadaşlar, bir diğer sorumuz tanık hücresi. Bu da son sorumuz bu arada arkadaşlar. Tanık hücresi kaç elmasa satılmaktadır? A. otuz elmasa, B. seksen elmasa, C. yüz elli elmasa, D. üç yüz elmasa. Size cevap vermeniz için on saniye veriyorum. Evet, süremiz başladı. Evet, süremiz doldu. Cevabımız gelsin. Evet, cevabımız C yüz elli elmas elmasıydı. Evet. Bugünlük sorularımız bitmiştir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum ve hoşça kalın.